Türkiye'de kendi memleketini abartan altı il.
Çevremden de esinlenerek <laughs> ben ilk önce buna Erzurum demek istiyorum. Bütün Erzurumlu arkadaşlarım çünkü Erzurum'u o kadar methediyorlar ki artık ben de bir Erzurumlu gibi hakimim yani konuya.
Erzurumlular listede var ve beşinci sıradalar.
Karadeniz'de bir tane şehir var, Trabzon.
Trabzonlular zaten kendilerini Türkiye'den ayrı tutuyorlar. Onlar listenin altıncı sırasındalar ama canlar.
İlkokuldan beri çok fazla o memleketli olan arkadaşım oldu. Muhtemelen o da listede vardır diye düşünüyorum. Sivas.
Sivaslılar listenin birinci sırasındalar.
Vallahi listenin birinci sırasında olmayı bence hak etmişler.
Her yerdeler.
Her yerdeler, İstanbul'da çok fazlalar ve kendi memleketlerini sürekli ön planda tutuyorlar. İzmir var mı listede?
Şaşıracaksın ama listede yok.
Güneydoğu'dan bir şehir söylemek istiyorum. Mutfağıyla gerçekten harikalar yaratan bir şehir, Gaziantep.
Gaziantep'liler listenin ikinci sırasında.
Sonuna kadar <laughs> hak ediyorlar. Bursa var mı?
Listede yok.
Samsun?
Listede yok.
Ankara var mı?
Ankaralılar listenin dördüncü sırasındalar. Gereksiz abartı sanki.
Son bir tane kaldı sanırım. Onunla da ilgili bir ipucu alayım, ben bulayım.
Kayısısıyla meşhur.
Aa, Malatya.
Malatyalılar da listenin üçüncü sırasındalar. Gerçekten bu listedeki şehirler kendi memleketini abartıyorlar.
seksen bir ilimiz var. Her biri gerçekten birbirinden özel, birbirinden güzel. Hepsi abartılmayı hak ediyor ama bu şehirler ön plana çıkıyor.
O zaman siz değerli takipçilerimize soralım. Siz olsaydınız bu listeye hangi memleketle devam etmek isterdiniz? Yorumlarda belirtmeyi ve bizi de takip etmeyi unutmayın.